Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şipşak hazırlayabileceğiniz tavada pizza tarifim var. O kadar kolay ki buyurun yapılışına geçelim. Hamuru için yarım su bardağı süt, yarım su bardağı un, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Malzemeleri pürüzsüz oluncaya kadar karıştıralım. Bu kadar basit bir hamur ile anında şipşak hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarif. Hamurumuzu hazırladım. Kıvamı bu şekilde olacak. Daha sonra tavanın içerisine az bir miktar sıvı yağ koyuyorum. Üzerine hamuru dökelim. Daha sonra ocağa alalım. Kısık ateşte kapağını kapatalım. Yaklaşık 3-4 dakika pişirelim. Diğer yüzü pişmiş. Şimdi ters çevirip ocağımızı kapatalım. Ters çevirelim. Pişen yüzün üzerine hazırladığımız bir kahve fincanı domates sosu ve bir tatlı kaşığı salçayı ekleyip açarak hazırladığım sosu her tarafına sürelim. Daha sonra üzerine dilediğiniz, sevdiğiniz malzemeler koyarak pizzanızı hazırlayabilirsiniz. Ben mantar, sucuk, kaşar, domates ve zeytin ile hazırladım. Evinizde hangi malzemeler var ise onlarla yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken, sucuklarınızı ince ince hazırlarsanız sucuklarınız da gayet güzel pişiyor. Fırında pizza yapmaya vaktiniz yok ama canınız pizza çektiyse bence en pratik tavada pizza tarifi, mutlaka denemelisiniz. Çocuklarınız bayılacak. Pizzayı hazırladım. Kapağını kapatalım. Kısık ateşte üzerindeki malzemeler pişinceye kadar yaklaşık 10 dakika pişirelim. Pizzamız pişti. Şipşak pizza. İşte bu kadar basit, bu kadar kolay bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eminim sizler de denediğiniz zaman çok seveceksiniz. Çocuklarınız istediği zaman hemen yapabileceğiniz harika, pratik bir pizza tarifi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Diğer güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.